Volkswagen Tiguan service now yazısı sıfırlama. Aracın bakımı geldiği zaman Service Now diye bir yazı çıkıyor karşımıza. Bu aracın bakımının geldiğini gösteriyor bize. Bunu nasıl sıfırlayacağız? Direksiyon üzerinde bulunan şu yan tuşlardan şuradaki düğmeye basıyoruz. Ve şu ekran geliyor bize. Tekrar o tuşlardan aşağı ok yönüyle devam ediyoruz. Service yazısı geliyor. Ok tuşuna basıyoruz. Buradan tekrar aşağı inip reset diyoruz. Ve bize sıfırlanmasın mı diye soruyor. Ok tuşuna bastığımız zaman service reset. Geri çıkalım. Evet, tekrar kontrol edelim. Evet, artık uyarıyı vermiyor. Servis uyarısını sıfırladık. Fakat aracın bakımı yapılacak.